Today, among other issues.
Komisyon Başkanı Bernie Sanders, Novo Nordisk'in İcra Kurulu Başkanı'na bir mektup yazarak soruşturmadan haberdar etti ve ilaçlar arasındaki çeşitli fiyat tutarsızlıklarına ilişkin endişelerini dile getirdi. Sanders mektubunda ilaçların övgüyü hak ettiğini söylemesine rağmen bu ilaçlar ne kadar önemli olursa olsun fiyatları ödeyemeyen milyonlarca hasta için hiçbir faydası olmayacaktır dedi. Aynı etken maddeden üretilen Ozempic ve Wegovy farklı doz ve güce sahip. Ozempic tip 2 diyabet için FDA onaylıyken Wegovy kilo kaybı için onaylandı. Sanders mektubunda iki ilacın neden diğer ülkelerden farklı fiyatlandırıldığını sorguladı. Sanders, Ozempic'in Amerika'da tip 2 diyabet için ayda 969 dolara mal olduğunu ancak Kanada'da 155 dolara, Almanya'da 59 dolara mal olduğunu söyledi. Wegovy Amerika'da kilo vermek için ayda 1349 dolar, Almanya'da 140 dolar ve İngiltere'de 92 dolara mal oluyor.